Evet, Ödemiş'ten, İzmir'in Ödemiş ilçesinden herkese selamlar. Nuray Hanım, hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Buraya geldim, daha iyi oldum.
Nasıl? İyi, Allah razı olsun. Nasıl bu dağlar, bu güzellikler?
Vallahi Ödemiş gerçekten çok bereketli, çok güzel bir yer. Bizim kütük zaten Ödemiş. Çok kişi bilmez, Ankaralıyım diye bilirler. Ee, Bozdağlar var burada. Dün Gölcük'e gittik annemizin seansından sonra. Ee, ben anneyi önce ben, ben üniversitede hocayım.
Önce sizi tanıyabilir miyim? Kendini bir tanıt.
Yaklaşık yirmi dört yıldır öğretim elemanıyım. Ee, hem kooperatifçilik hem örgütlenme, yani tarım üzerine konularımız, öğrencilerimiz. Ee, son yıllarda bir öğrencim benim bir rahatsızlığımdan dolayı Etibar'dan bahsetti. Gidelim dedik, geldik. Bayağı birkaç yıl oldu. Tanıştık, iyi ki tanışmışız. Ben bütün enerjim değişti. Daha önce çok sinirliydim, çok asabi bir insandım. En iyi öğrencilerim bilirler. Gelip gittikten sonra enerji seansları gerçekten değişimi en iyi öğrencilerim bilirler. Ee, daha pozitif oldum, daha uyumlu. Ee, hayata bakış açım değişti, daha farkındalığım arttı. Ee, ben şifa bulduğum için de en son annemi getirdim. İşte bir iki gündür buradayız. Ödemiş'te Güven Otel'deyiz. Ee, annenin de ciddi belinde rahatsızlık var. Bir yıldır çekiyor. Ee, yoğun seanslar düzenledik. Şimdi o da iyi istirahat ediyor. Biz de bir kahvemizi içelim dedik. Teras kattayız Güven Otel'de.
Evet, Güven Otel nasıl? Hoşunuza geldi mi?
Güzel yani, Ödemiş koşullarına göre ben iyi buldum. Temiz, e, personeli sıcakkanlı.
Evet.
Bir dediğini iki etmiyorlar. Hani memnun kaldık bugün.
İmaş.
Memnun bir şekilde ayrılacağız.
Aynı zamanda benim benim iş yerime de yakın. Ayakla üç dakikalık.
Etibar'ın iş yerine, ofisine yakın. Ee, yani herkese güvenle tavsiye edebiliriz. Mütevazi, güzel insanlar. Ee, Ödemiş de gerçekten öyledir yani. Güzeldir. Toprakları verimlidir. Turistik çok güzel yerleri var. Birgi var, Gölcük var, Bozdağlar var. Ee, hakikaten tanıtmaya ihtiyacı olan bir yer.
Evet.
Yani tanınması lazım, bilinmesi lazım. Ee, hani turistik amaçlı gelinebilir.
Dün dün kendiniz gördünüz. Arabalardan yer yok. Hatta İstanbul'dan bile Gölcük'e gelenleri gördük.
Aynen. Ve Ödemişliler genelde pazar günü Gölcük'e gidiyorlar.
Plakalar fark, evet, farklı plakalar vardı.
Yaylaya çıkıyorlar.
Yani bu da belli olur ki Türkiye'nin farklı yerlerinden artık burayı görmek isteyenler çok geliyorlar.
Çok, aynen. Aynen, aynen evet. İşte buna yönelik Ödemiş'te belki biraz daha yatırımlar yapılabilir.
Evet. Yani
Ama gelin yani, hani güvenle gelip buraları gezin, pazarını dolaşın, her şey organik, her şey doğal.
e,
Kendi alışverişinizi yapın, kendi yemeğinizi yapın. Hiçbir katkı maddesi yok, her şey çok güzel. İnsanlar dahil katkı maddesi yok. Güzel yerler buralar. Ben herkese tavsiye ederim.
çok sağ ol, çok sağ ol
Etibar, sen de sağ ol. İyi ki varsın Etibar.
Allah razı olsun.
İyi ki varsın.
Bekleriz yani artık e, nasıl diyeyim, bana sorurlar neden Ödemiş'i seçtin, neden neden Ankara değil, İstanbul değil ve farklı şehirler değil Ödemiş. Ya benden asılı değil yani burada çok e, farklı, beni de sıcak karşıladılar. Şimdi insan sağlığı için dünyanın her yerine gider. Ben e, bu şekilde düşünüyorum. Gelip kalacaksınız burada. Bu rahat istediğimiz zaman acele etmeden inşallah buradan da sizleri sağlığınıza kavuşmuş halde göndereceğiz.
Aynen, aynen.
Onun için e, mecbur değil ki ben İstanbul'da yaşayayım veya Ankara'da yaşayayım. Bir değişiklik olsun. E, insanlar da bak e, söylediğimiz gibi burada da çok e, cennet mekan yerler var, turistik yerler var. Hem sağlığınıza koşunu, sağlığınıza kavuşun hem de gelip bu güzellikleri görün.
Gezin, görün.
Herkese bir daha salamlar Ödemiş'ten. Görüşmek üzere bir daha. Sağ olun.
Herkes sağlıkla kalsın.
Sağ olun.
Önce sağlık. Önce sağlık.
Tak tak fark. Ha, nasıl? İyi. İyi yolculuklar.